Anayasa Mahkemesi'nin dershanelerin kapatılmasına ilişkin iptal kararının gerekçesi yayınlandı. AYM'nin gerekçeli kararını değerlendiren Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, bakanlık kanun çıkarmadığı sürece dershane adı altında bir organ olmayacağı hukuki bir gerçektir dedi.
Anayasa Mahkemesi'nin oy çokluğuyla dershanelerin kapatılmasına ilişkin düzenlemeyi iptal etmesinin yankısı sürüyor. 12 üyenin oyuyla iptal edilen düzenlemeye ilişkin gerekçede dershanelerin bilgi edinme ihtiyacını karşıladığı vurgulanarak nedensiz kapatılamaz denildi. Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararını değerlendirdi.
Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi kanunu iptal eder ama yürütme organının ne yapacağını hükmetmez. Sonuç itibariyle dershanelerin kapanmasıyla ilgili olan kanunun yapısını iptal etti. Fakat kanunla kurulmuş olan dershaneler de ortadan kalktığı için bakanlık kanun çıkarmadığı sürece dershane adı altında bir organ olmayacağı da hukuki bir gerçektir. Yani yapılması gereken şey, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni bir kanun çıkarma mecburiyetiyle karşı karşıyayız. Aksi takdirde bakanlık yeni bir kanunu götürüp meclisten geçirmezse Anayasa Mahkemesi'nin verdiği dershanelerin dershane olarak devam edebilmesiyle ilgili kanunun iptal edilmesinin gerekçesi ortadan kalkmış olur. O zaman da mevcut yönetmeliklerde ve kanunlarda olan kurslarla ilgili ve etüt merkeziyle ilgili yaş sınırları değiştirilerek devam etme imkanları ortaya çıkar.
Peki bakanlık bundan sonra ne yapacak?
Bakanlık şunu diyebilir. Bundan sonraki dershane faaliyeti adı altında gerçekleştirecek, yani sınava hazırlanma sistemleri içerisinde temel liseler olarak devam edecektir dershaneler diyebilir. Veya tekrar etüt merkezleri ve kursların yapısını değiştirebilir. İsmine dershane der veya başka bir şey der. Bu yapı adı altında yeni bir kanun çıkararak yeni bir yapılanmaya götürür.
İstanbul'un tarihi surları kitap oldu.